selam. Hi YouTube. Ben eve gidiyorum. Çok soğuk. Gözlerim çok üşüdü. O zaman gözüme de bir şey almam gerekiyor. İnşallah sesim geliyordur. Evet. Eve gideceğim. Göremiyorsun. Size. <laughs> Su ne? Sütçüm Memi miyiz? Delila Gamze Sütçü. Instagram'dan bu kız Delila diye privine girebilirsiniz. <laughs> Eve gidiyoruz. O kadar yoruldum ki. Bugün Arkadaşlar, makyajım ne güzel olmuş lan. Beni çok seviyorum. Mineli çok seviyorum. Ya. Ben varken minel. Alınma lütfen buradaysan. <laughs> ben var ya oyunu oynayan fare. Çı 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 diye. Onu Yok, koyarım. Şey. Sen çeksene ya. Ben çekemem. Ben çok çirkinim. Çok çirkin. Çek. Senin kolun daha uzun. Hayır lan senin kolun benden niye daha uzun? Kes lan. Tamam. Arkamızda insanlar var o yüzden böyle çekiyorum. <laughs> Ay. Ne <gülüyor> <Gülüyorsun çünkü. gülüyor> <Ben> de var? <değil. gülüyor> Tamam kabul. Tamam bayağı. Hayır mı? Sabah 7'de gelin Bak, birik pembe, birik pembesiz. Ben, ben koydum ağzımıza. Evet. Eşitlensin diyorum. Şöyle süreyim. Bak bir şey geliyor mu? Oh, bak bak. Devine bak bir şey geliyor mu? Bir renklenme geliyor mu? Yok. Gelmiyor, gel. O yüzden siktirme belanı şimdi. Bak bak, bunu çıkaracağız, şeyi çıkar. Ben Alo, köpek erkek var mı? Kalabiliyor bir iş. kolay gelsin. <laughs> biz o bebiş kızlardan değiliz. Tamam. Kürdüz biz, Kürt, Kürt. <laughs> Kürdüz style. Ben de Kürdüm, bici bici abi. olmuyor böyle kapaak zik zik böyle konuşulur mu insanlarla ya çok bitti ay hiç bir de beklemem kötü deme acı güzel ben acacağım kardeşim şey karı var ya keşke sadeleri. keşke hiç Hiçbiri gelmedi <gülüyor> <gülüyor> ben, bakmadım hiç diçe artık <laughs> ay ben çok acı yani. Bakın benim. Hocam kovalama senin gibi seni çok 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 <iyi>. gördüm. Hapse sesin gelmiyor çok <laughs> çok çok bye bye. Ben de açabilirim.